Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi koordinasyonunda Yetenek Her Yerde temasıyla Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenen ve bugün açılışı yapılan Batı Karadeniz Kariyer Fuarı'na binlerce öğrenci akın etti. Batı Karadeniz Fuarı 16 paydaş üniversite ile Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi ev sahipliğinde başladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan fuarın açılış programında ilk olarak Batı Karadeniz Üniversiteler Birliği Türk Halk Müziği Topluluğu konser verdi. Protokol konuşmalarıyla devam eden programda fuarın açılış konuşmasını Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi BATIKAF Yöneticisi Kariyer Merkezi Müdürü Doçent Doktor Murat Tarhan yaptı. Tarhan, kariyer fuarlarının öğrenci ve işveren birlikteliğini sağlamak, kişisel gelişime katkı sunmak, firmalar arası etkileşimi artırarak istihdam olanağı oluşturmaya katkı sunduğunu dile getirdi.
Kariyer fuarları öğrenci ve işveren birlikteliğini sağlamak, kişisel gelişime katkı sunmak, firmalar arası etkileşimi arttırmak, istihdam olanağı oluşturmak, hem öğrenci ve mezunlarımızı hem de işveren fırsatlarını değerlendirmek adına farklı pozitif olanakları bünyesinde barındıran değerli, kıymetli etkinlik alanlarıdır. Yetenek Kapısı üzerinden işverenleri, mezunlarımızı ve öğrencilerimizi kayıt ederek başlayan bu süreç büyük bir buluşma merasimiyle son bulmaktadır. Amacımız ve çabamız fuarımızı ilgili paydaşlar nezdinde en verimli şekilde gerçekleştirmektir.
Bölgenin en büyük fuarını gerçekleştirdiklerini de belirten Tarhan, etkinlikler hakkında bilgi verdi.
Uluslararası, ulusal ve yerel alanda önemli başarılara imza atmış sektörün öncüsü 314 işverenimiz, 150'ye yakın etkinliğimiz, fuara kayıtlanan 35 bini aşkın katılımcımız ile bölgemizin en büyük kariyer fuarını gerçekleştirmekten mutluluk duyuyoruz. Kongre Merkezi, Kültür Merkezi, Spor Bilimleri Fakültesi Kapalı Spor Salonu'nda sponsorlarımız sizleri beklemektedir.
Diğer taraftan yine kongre merkezimizde, kültür merkezimizde, eğitim fakültemizde, İktisat ve İdari Bilimler Fakültesinde, Fen Edebiyat Fakültesinde, Güzel Sanatlar Fakültesinde alanında uzman akademisyen ve işverenler tarafından birçok etkinlik ve söyleşiler, paneller, panelistler sizleri beklemektedir.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Alişarlı da fuar için sevinçli, heyecanlı ve gururlu olduklarını ifade etti.
Bu organizasyona ev sahipliği yapmaktan büyük gurur ve mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ayrıca üniversite olarak böylesine bir organizasyona ev sahipliği yaptığımız için heyecanlı, sevinçli ve gururluyuz. Heyecanlıyız çünkü bu fuarda oluşacak sinerjinin ve bereketin ülkemizin eğitim, sağlık, üretim, teknoloji, iç ve dış ticaret alanlarında yeni kapılar açacağına inanıyoruz. Gururluyuz çünkü siz değerli misafirlerimize ev sahipliği yapmaktan dolayı ve bölgesinde ve Bolu'da böylesine büyük ve özel bir organizasyona paydaşlarımızla birlikte imza atıyoruz.
Alişarlı, fuar süresince öğrenci ve mezunların iş ve staj olanaklarını değerlendirme ve nitelikli insan kaynağına doğrudan imkan bulabileceklerini vurguladı.
Katılımcı kurum, kuruluş ve işletmeleri de insan kaynakları alanında destekleyecek olan fuarımızda tüm katılımcılar meslekler hakkında ayrıntılı bilgi edinme, kariyer planlarına yön verme, bölgemizde faaliyet gösteren birçok firma ile tanışma, kendi markalarını oluşturma ve girişimcilik hakkında fikir alışverişinde bulunma ve iş dünyasını yakından tanıma fırsatı yakalayacaklardır. Tüm bu fırsatlara ek olarak devlet kurumlarının sunduğu yenilikçi atılımları da gözlemleyeceklerdir. İşverenler üniversitelerin öğrenci ve mezunları ile iletişim kurma, iş ve staj olanaklarını değerlendirme ve nitelikli insan kaynağına doğrudan ulaşma imkanı bulacaklardır.
Konuşmaların ardından BATIKAF'a katılarak altın sponsor olan firmalara teşekkür plaketleri verildikten sonra protokol üyeleri tarafından kurdele kesilerek fuarın açılışı gerçekleştirildi.
Allah hayırlı etsin. Ya Allah, Bismillah.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde 2 gün sürecek olan fuar için ise yüzlerce stand kuruldu. Fuara akın eden binlerce öğrenci ise hayallerini gerçekleştirmek için yetkililerden bilgiler alarak başvurular yaptı.